Ben Nermin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, çok güzel bir patlıcan yemeği yapacağım. E, hafif, güzel, elimizdeki malzemelerle demiştim geçen gün, hani illaki et, kıyma aramam, aramayacağınız bir yemek. Patlıcan silkmesi bilinen çok güzel bir yemek. Çok şükür ezanımız da okunuyor. Şimdi ben bunu bir göstereyim. Bu suda yirmi dakika falan bekleyecek. Bir tanesini göstereyim.
Hmm.
Şimdi bak. Kesmiyoruz. Sadece ortasına kadar. Bir de tam tersinden.
Hmm.
Hı. Büyükleri yalnız şöyle ortadan keseceğim. Çok büyük çünkü.
Tamam.
Ondan sonra aynı aynı işlemi yapacağım.
Peki bu su normal bir su mu?
Tuz var içinde sadece.
Tuzlu su. Tamam.
Tuzlu su. Bu böyle bir on beş yirmi dakika bekleyecek. on beş yirmi dakika da değil, on beş dakika. yirmi çok. Şimdi bunu böyle bekleteceğiz. Görüşürüz yine. Patlıcanlarımız suda bekledi. Şimdi onları kızartacağım. Elimize bir kağıt havlu alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kızım çekerken patlamasın diye çok ısıtmadım yağı. <laughs> Ama yağ çok
Teşekkür ederim anneciğim.
ısınmış gene de. Bunları ben üzerine de tuz döktüm. İyice bir tuzlu olsun, hani şey yapsın.
Hmm.
Acısı varsa dedim, bu zamanın patlıcanı da çok acı da olmaz yani. Çok güzel bir yemek. Lokum gibi oluyor. Yani bu yöresel bir yemek. E, sil, patlıcan silkme diyorlar ama ne deseler de güzel olmuş yani sonuç. Şimdi bunları kızartıp buna koyacağız. Ondan sonra yine devamını göstereceğim size. Ben patlıcanlarımı kızarttım. Üzerime bile sıçramış <laughs> olabilir. Çok yakınlaştım. Şimdi patlıcanları kızarttığım yağda e, soğanları yapmıyorum ben. Çünkü onları onları ya, yanıyor, ne olursa, ne olursa olsun.
Neden?
Tamam, e, yakmamaya çalışıyoruz ama yani bunu zeytinyağında yapıyorum. Şimdi gelişi güzel soğanları doğrayacağız. Ben bol soğanlı yaparım yemekleri. Zamanla göreceksiniz hep. Bu sabahki yemeğimden kaldı. Sabah da bir öğlen yaptıydım. Bol bol böyle elinizde soğan varsa fazlaca koyun. Ters verelim. Yani çok kurtarıcı bir yemek. Mis gibi olacak inşallah. Şimdi bu soğanları bir öldüreceğiz. Çok uzun süreli değil. Benim tuzum nereye gitti?
Yok.
Yok.
Kayıp. <laughs> Dur bakayım, ben vereyim bir saniye.
Diye.
<laughs>
Torunum da bir taraftan çizgi film izliyor çünkü bize izin vermedi. Annesi çok izin vermiyor çizgi filmi ama bazen de kurtarıcı oluyor gerçekten. Çocuklar ne yapsın? Dışarı çıkamıyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz. İnşallah bugünlerde geçecek de çocuklar ne yapsın? Bu soğanları böyle bir iyice bir öldürüyoruz. Soğanlarımızı soteledik. Orta ateşte. Çok hızlı olursa yanar. Çok az ateşte olursa çok yılışır. Onu da istemiyorum. Şimdi bu soğanları mümkün olduğunca hiç yağını almadan buraya aktaracağım. Çünkü patlıcan kızartırken yağ çektiği için şey yapmıyorum. Hmm, çok az yağda yapıyorum bunları. Şimdi kalan yağda devam ediyoruz daha. Geçen gün e, tavuk yemeğinden kalan biber. <laughs> Canım ciğerim. Biberlerimiz vardı dipfrizimizde. Onlardan biraz hemen öldüreceğim. Buzluk kokusu çıksın. Yoksa çiğ de koyabilirsiniz. Onlar da birazcık beş dakika hemen soteleyeceğim. Biberleri soteledim. Hemen hızlı ateşte biraz döndürdüm. Onları da aynı şekilde böyle yağını sürdürerek. Yağ da kalmadı gerçi ama. Anneanneciğim sen ne yapıyorsun? Ateş mi ediyorsun? Şu domatesleri. Aslında domates bir tane daha isterdi de kalmamış domatesimiz. Diyorum ya bugünlerde ne buluyorsak Allah'ımıza şükredip yapacağız yani. Yok çare yok. Sarımsaklarımız var. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz onu da. Çok güzel. Bak, Batuhan yine duruyor hiç olmazsa bugün. İzin verdi Allah'a şükür. Şimdi bu geldi. Ne oldu anneanne?
Tamam, değiştireyim anneciğim. Tamam.
Islandın mı anneanneciğim?
Evet, bir ıslanma molası.
Islanma molası. Şimdi domateslerimiz sotelendi. Ya niye çiğ koymuyorsun diye sorarsanız böyle daha güzel oluyor. Ama benim midem ağrıyor ya da ben kızartmaya hani karşıyım derseniz çiğ de koyabilirsiniz. Neden olmasın? Olmayacak diye bir şey yok. Ama böyle daha lezzetli oluyor.
Şimdi yaz olsa ben bu domatesi kaplarım üzerine. Ay pardon, yağı kaçırdım oraya. Ee, do- domatesi böyle kapatırım, hiç salça koymam. Ama şimdi çok az, çok az hemen yağda bir kaşık yağda hemen bir kaşık salçayı. Ee, çünkü doyamaz bu yemeği. Hem e, soğuk su koymuyoruz ya yemeğe. Şimdi ama salçaya mesela kavurduk salçamızı değil mi? Soğuk suyla açarsanız emin olun rengi daha kırmızı olur. Sıcak suyla açmayın salçaları mümkünse.
Hmm.
Hı. Aslında ben mesela bu kadar dökmeden önce salçayı açmam gerekirdi. Suyu fazla döküp içinde salçaları aramak mantıklı değil. Ama işte birazcık ne yaparsan yap.
Kameralar karşısında diyorsun.
<laughs> Kamera. Ben bazen televizyonda canlı yayında nasıl yaptım diye düşünüyorum. Bu kadar tecrübem yokken falan hani bazen aklıma geliyor. Şimdi kendi evimizdeyken bazen stres yapıyorum. Ama biz olduğumuz gibiyiz. Yapacak bir şey yok yani. Faydalı olursam ne mutlu.
Hayır canım, sen de bir kere çıkmadın ki yani. Tecrübelendin aslında.
Gençtim, gençtim. <laughs> Üç sene oldu. İki sene, yok iki sene mi oldu? İki sene oldu en son. Tabii. Şimdi yemeğimizin suyu da kaynadığı gibi dökeceğim. Üzerine de birazcık maydanoz. Bu da isteğe bağlı. Yani yoksa evinizde koymayın. Bu zamanda olabilir. Her şeyi bulamayabilirsiniz.
Ama çok güzel göründü üstünde.
Bunlar güzel oluyor ama çok güzel oluyor.
Evet, yeşil yeşil.
Pratik. Alırken de tabağı herkesin tabağına böyle hani bir tane patlıcan gibi alırsanız dağıtmadan çok güzel olacaktır. Biraz bu ara kızartmadan gittik. Ee, şey yapalım. Çiğden yemeklerim var. Çiğden yemeklerimizden de yapalım. Midesi hasta olana, diyet yapana. Güzel güzel şeyler yapalım. Aslında kızım da çok güzel e, unsuz, yağsız malzemeli şeyler var. Kurabiyeler, şunlar bunlar ama bir gün razı edersem o da çeker inşallah. Şimdi
Ben bu tarafta kalayım. <laughs>
aşk olsun.
Ee, şey, hmm, su kaynadı.
Hı hı.
Allah'ın izniyle suyumuz da kaynadı. Ocağımızı biraz pislettik. Su şimdi döküyorum.
Oo.
Çok şükür. Çok da güzel olacak. Şimdi bunu önce büyük ateşte biraz bir tıkırdasın. Ama dağıtmayacağız bunu. Tıkır şöyle çok da şey yapmayacağız hani. Hızlı yapmayacağız. Ondan sonra da kısacağım altını. Güzelce pişsin.
Ortalama ne kadar kıstıktan sonra?
Vallahi on beş dakikayı bulur herhalde. Hiç bakmadım ben saatlere böyle şeyler için ama şimdi bakarım sizin için.
Evet, çok güzel görünüyor.
Yemeğimiz pişiyor mis gibi. Orta ateşte böyle tıkır tıkır pişiyor derler ya, aynen o. Hiç dağılmadan. Son tabakta da paylaşacağım sizinle. <laughs> Susun diyor.
Tamam. Stop.
<laughs> Stop. Yemeğimiz pişti, dinlendi. Şu anda ılık halde. Ben yine de bir tabağa biraz alıp size göstermek istiyorum. Nasıl kızım?
Şahane görünüyor.
Böyle böyle porsiyonluk. Gerçekten nefis oluyor. Soğanlı, bol soğanlı, sarımsaklı. Tabağımızı da silelim şöyle düzgün gözüksün. Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Afiyet şeker olsun. Yiyenlere yarasın inşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki tariflerimi takip etmeniz açısından kolaylık olur sizin için.